Dünyayı kim sağlıklı tutuyor? Dünya Sağlık Örgütü'nden bahsedelim. 1948'de kurulan WHO'nun ana görevi dünyayı güvenli ve sağlıklı tutmaktır. Covid-19 gibi hastalık salgınlarıyla dünya çapında sürekli mücadele ediyorlar. Uzun vadede dünya çapında sıtmayı sona erdirmeye çalışıyorlar. Çocuk felcini tamamen yok etmeye çalışıyorlar. Küresel olarak WHO küresel sağlık yönergelerini belirlemeye sıkça yardımcı olur. Aşılar için küresel güvenlik ve öneri kılavuzları yayınlıyorlar. Temiz su erişimini dünya çapında kalkındırma projeleriyle destekliyorlar. Hava kalitesi için izleme ve tavsiyelerle standartları belirliyorlar. 194 üye ülkeyle bu gerçekten küresel bir ekip çalışması. WHO'nun merkezi Cenevre, İsviçre'de resmi olarak yer alıyor. Bir dahaki sefere ellerinizi yıkadığınızda veya aşı olduğunuzda unutmayın. WHO muhtemelen gerçekten büyük bir rol oynamıştır. Meraklı kalın, sağlıklı kalın.